Bir jinekolojik kanser tanısı konulduğunda tedavi planlaması açısından öncelikle klinik evreleme yapılması gerekmektedir. Klinik evrelemede tümörün uzak organlara metastaz yapıp yapmadığı, yani akciğerlere, karaciğere, böbreklere metastaz yapıp yapmadığı, lenf nodlarında metastaz olup olmadığı, tümörün rahimin dışına taşıp taşmadığı öncelikle değerlendirilmekte ve buna göre tedavi planlanmaktadır. Görüntüleme yöntemi olarak tomografi, MR ya da PET-CT, PET-BT kullanılabilmektedir. PET-BT'de çalışma prensibi tümörlü dokuların şekeri çok tüketmesine bağlı olarak daha fazla tutulum göstermesidir. Ancak biz biliyoruz ki enfeksiyonlarda da dokular fazla şeker tutabilmekte ve bu dokular tümörle karışabilmektedir. Dolayısıyla PET-CT'nin de bazı dezavantajları bulunmaktadır. Ben kendi pratiğimde endometrium kanseri için tüm karın MR'ı ve akciğer tomografisi istiyorum. Ancak bunlarda herhangi bir metastaz şüphesi olması durumunda PET-CT çektiriyorum. Serviks tümörleri için pelvik MR'la birlikte genellikle PET-CT tercih ediyorum. Over kanserlerinde PET ve PET-CT'nin genellikle çok yeri yok. MR ve tomografi ile görüntülemeyi tercih ediyorum. Hepinize sağlıklı günler diliyorum.